Onun bir ayarı vardır da. Düşür abi, sıfır yap onu. Tamam, bir yap. Geldim. Evet. Açıldı. Bir daha bas bakayım. Bir daha bir yere bas. Şu an açılmadı, bir saniye. He, şu an normal ekrandasın O B S'in. Doğru mu? He, şimdi geldi. Tamam, sıkıntı olmaz. Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Bende yok şu an. Nasıl çıkartayım onu? Yok şu anda. Ya var da. Ne? Yayını izlerken yazamam. Evet. Bu takım sana gelsin ya. Bas. Aynen. Bastın mı? Yemin et. Yayın gelmiyor şu an. Gelmiyor şu an. Tamam. Yayın donuk şu anda. İlerlemiyor hiç. Heh, tamam, ilerledi şimdi. Bakıyorum. Harbiden Barcelona'ymış. Barcelona'ymış. Çıkart. Bu da sana gelsin. Aynen. Yapma ya. Çok iyi takımlar geldi. Çıkart. Bu Temkan abime.
Aynen. Basa. Adana Demir gitmezse yandık ya. Kim gel? Yayını kapadım şu an. Gelmiyor. Çok geç geliyor diye. Yaz yaz. Beğenmezse yayın tekrarı var. Yayın açık kalsın da. Bana gelsin bu. Aynen. Bas. Olur. Yayının açık kalsın bu arada. Yine bana gelsin. Gelsin. Olur. Olur. Deportivo Alaves. Atletico mu gitti ona? Kim gitti? Getafe mi gitti? Abi onu değiştir değiştir. West'ten bana yaz. Değiştir. Tamam hadi. Bana ne verdiniz ya? Doğru.